Alp, derin nefes al. Derin nefes al. Ne yapıyorum lan ben? Yapamayacağım. Ulan Alp, evlilik mevlilik senin neyine be? Kızın gazına geldin öyle girdin bu işlere. Hadi bakalım çık işin içinden şimdi çıkabilirsen. Oh.
Ay, teyze geldi geldi. Alp. Şuraya park et bak burası boş.
Tamam bende bende o. Hadi Alp, yaparsın.
Ay duracağına park etsene şuraya şimdi biri girip gelecek.
Kız ne oluyor? Niye bağırıyorsun ya?
Ya Alp'e arabayı şuraya park etmesini söylüyorum teyze.
Aman bu çocuk daha bir arabayı park edemiyorsa bundan nasıl koca olacak acaba?
Üf, teyze.
Tipe bak.
Hadi halledersin oğlum hadi. Hadi hadi bakalım.
Hilmi abi dur sen park etme oraya Alp park edecek.
Yok. Park etmeyeceğim. Hilmi abi. Yok abi yok. Sen gir abi ben park etmeyeceğim. Gir abi gir şuraya ya. Sude. Ben yapamayacağım ya.
Ay, İlk defa mı park ediyorsun? Alp girsene şuraya Allah aşkına.
Oğlum değil kız. Evlilik evlilik. Ya bak ben daha hazır değilim. Yaşımız genç bizim. Korkuyorum yani. Ben seninle bu yola şu an giremem en azından. Bak panik atak yaptım. Kalbim tuttu hatta.
Alp sakın bak sakın. Alp bekle konuşacağız aşağı geleceğim konuşacağız.
Kız kaçıyor çocuk, ne konuşacaksın acaba?
Dur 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 dur. Vallahi gerçekten kusura bakma. Ben yapamayacağım. Hilmi abi girsene ne durmuşsun ya? Gir şuraya. Kusura bakma. Allah kalbim. Panik atak oldum panik.
Gebertirim seni buraya gel Alp.
Hadi.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Yapamayacağım yapamayacağım. Yok.
Alp buraya gel. Alp buraya gel.
Vallahi kaçıyor. Kaçıyor görmüyor musun?
Hayır kaçmadık. Kaçamaz saç.
Ay ulan ben sana gösteririm. Kız! Ay nereye gidiyorsun ya? Gitme şunun peşinden. Sude!
Buraya gel. Hayvan!
Püh! Rezil olduk ya. Ah Sude, sen bir gel eve. Ben senin o etlerini lime lime yolacağım. Bak açmıyordu telefonu salak. Aptal.
Hayırdır güzelim, ne oldu yalnız geldin? Ha? Adamı da koysaydın ya çantana, öyle gelseydin gurursuz.
Ya yeter! Sus! Gelme üstüme, kapa çeneni!
Hemen kapa çeneni. Doğruyu söylüyorum ya, doğruyu söyleyince teyze kapa çeneni oluyor değil mi? Bulamadın ki doğru düzgün bir adam kızım, elli kere söylüyorum. Bulamadın.
Allah senin belanı versin pis köpek! Şerefsiz!
Nerede it kopuk kızım, sen onun peşindesin ya, ben anlamıyorum ki.
Ulan ben de sana bu dünyayı dar etmezsem. Ayaklarıma kapanıp köpek olacaksın. Sude diye yalvaracaksın. Seni asla affetmeyeceğim. Ben eğlenecek kız değil, evlenecek kız ulan, tamam mı? Beni isteyen çok oğlum. Neydi bunun numarası ya?
Ahmet. <laughs> Hatırladın mı bunu?
Yo, yeni mi aldın?
Ya aşk olsun Ahmet ya. Hani geçen sene otele gittiğimizde.
Doğru, hatırladım. Arabanın jantını çizdirmiştik, doğru.
Sen jantlarını hatırla Ahmet. Beni hatırlama hiç.
Müjgan Allah aşkına bırak şu ahiret sorularını artık ya. Tamam çok güzel olmuş, yakışmış, iyi günlerde giy. Ne diyeyim Allah Allah ya.
Yakışmışmışmış. Sanki konu komşuya giyeceğiz. Uf, bu da terletiyor insanı.
Madem rahat etmeyeceksin, niye giyiyorsun ki?
Gerçekten bu soruyu soruyor musun şu anda Ahmet? Niye? Bir düşün bakalım, sence niye?
Yazdı. Vallahi yazdı. Yeminle yazdı.
Bugünkü kabalığım için özür dilerim. Müsait olduğunuz bir zaman sizinle yemek yemek isterim.
Ne oldu hayatım? Ne oldu? Kim yazdı? Ne yazdı?
Şey müşteri hani bugün beni terslemişti ya. Şimdi de gel benim muhasebemi tut diyor. Ben şuna bir cevap yazayım da geleyim hayatım, tamam mı?
Ahmet gel burada yaz rahat rahat. Tuvalette ne işin var?
Hayatım ben rahatım burada ya. Rahatım ya, sen yat yat karıcığım yat. Estağfurullah. Ne kabalığı. Estağfurullah olmaz. Çok yaşlı iş oldu. Sil sil sil. No problem. No prob. No problem de çok genç iş oldu. Rica ederim.
Kapalı. Ben her zaman müsaitim. Arzu ederseniz sizi yarın akşam iş yerinden alabilirim. Gönder. Gitti.
Ha, akşam alacakmış. Oradan da akraba evine götüreceksin değil mi? Yemezler. Sude gözünü açtı. Yalnız çok geçe kalamam. Teyzeciğim hava karardıktan sonra dışarıda olmama müsaade etmiyor.
Geldi, geldi.
Öyle. Efendi gibi akşam bırakırsın evime.
Rica ederim. Ne demek? Nasıl isterseniz.
Ay, İyi uykularmış. Gel bir de yanımda yat bari. Ey Allah'ım yarabbim ya. Size de. Bundan sonra böyle. Yüzüğü görene kadar sizli bizli.
Sende hala iş var biliyorsun değil mi? Sende hala iş var. Var, var oğlum var, var.
Hadi tuvalete mi düştün? Ne yapıyorsun bu kadar saattir?
Ha! Geldim hayatım, geldim. Sil, sil mesajları sil. Sil yakalanma, sil. Sil, sil, sil.